Merhaba arkadaşlar. Bu şekilde yol çizgi boyaları var. Bunların sökülmesi için Dncol Paint ürünümüz, endüstriyel yol çizgi boya sökücü ürünümüzü tavsiye ettik. Şurada ürünümüzü dökeceğiz. Şu şekilde dökelim. Şu şekilde. Şöyle koyalım. Buradan bunu dağıtmamız gerekiyor. Bunu fırçayla ya da ruloyla da sürebiliriz arkadaşlar. Tabii bir katman olması gerekiyor yüzeyde. Şöyle. 4-5 dakika beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında tekrar videomuza devam edeceğiz. Arkadaşlar yaklaşık 5-6 dakika bekledik. Bakın nasıl söktüğünü görebilirsiniz. Şuradan şöyle yapıyoruz. Görebiliyorsunuz arkadaşlar. Görebiliyorsunuz. Komple sökmüş durumda. Bakın. Ama ürünümüz fevkalade söküyor. Bakın arkadaşlar buraya. Görüyorsunuz. Bu şekilde sökebiliyor. Buralara tekrar bir kez daha sürebiliriz. Bu şekilde. Teşekkür ederiz.